Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur, şaşırır. Çiçeklere konarlara konarlar. Arıcıklar ne yaparlar. Yapraklar. Lori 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 yapraklar.
Açar mısın? Kuş.
<laughs>
<laughs> Neyi açalım Veli?
Biz söylüyoruz bir tane bunu.
Biz mi söyleyelim bir daha?
Biz
Oh canım.
Müge Boz. Herkese merhaba. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz Vina?
Miniş'in saçını kestirmeye gidiyoruz. Miniş ilk defa kuaföre gidecek. Değil mi bir tanem?
Ne yapacağız kuaförde?
ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çekim çekeceğiz.
Saçımızı kestireceğiz.
Çek. Ben 3 günden beri Vina'ya saçımızı kestireceğiz. İbrahim abiye gideceğiz. İbrahim abi senin saçını düzeltecek. Elinde makas alacak. Onu böyle kıt kıt yapacak.
Buradan azıcık kesecek diyor.
Biraz buradan kesecek, saçını düzeltecek. Biz de o sırada çok düzgün duracağız. Hiç kıpırdamayacağız diye. 3 gündür <laughs> sürekli söylüyorum. O yüzden Vina da umarım oraya gittiğinde şaşırmayacak. Ben genelde Vina'ya bir şey yapmadan önce 2 gün öncesinden nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı ve orada neler olacağını anlatıyorum ki oraya gittiğimizde çok daha sakin ve daha güzel bir süreç geçirelim. Çünkü sonuçta Miniş'in de nereye gideceğini bilmeye hakkı var, değil mi bir tanem? Ne yapacağız biz şimdi İbrahim abi de?
Ne yapacağız?
Nasıl kesecek saçlarını göster bana.
Nasıl kesecek bir tane?
Şöyle düzelteceğiz.
Şöyle. Şöyle nasıl düzeltecek?
Şöyle şöyle.
Şöyle şöyle düzeltecek. Evet kuzum.
Sonra bitecek.
Sonra nereye gideceğiz?
Ormana.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ormana mı gidiyoruz?
Ormana mı gideceğiz?
<laughs> Bizim de haberimiz yok bundan. <laughs>
Ormana gidiyoruz.
Ormana gidiyoruz.
Vina bir aylıkken ben İbrahim Zengin'e gitmiştim.
Bir aylık mıydı ya o zaman?
Evet, bir aylıktı. Hatta böyle sürekli emiyordu yani.
3 aylıktır ya. Bir değil.
Değildi. Çok küçüktü.
Anne
Bir aylık, 1,5 aylık falandı.
Fotoğrafı vardır onun. Ben koyacağım.
Fotoğrafı var aynen. Ve İbrahim şey demişti ya, Vina'nın ilk saçını ben kesmek istiyorum demişti.
Evet evet.
Ona söz vermişti. Gerçi tabii ki ilk defa saçını Caner kesti ama o sayılmaz.
Lütfen. <laughs> Niye sayılmaz ya? <laughs> Beni neden kale İlk olarak tabii benim elimi kesti.
Hayır ama hayır yani sonuçta yine meslek olarak ilk o kesmiş olacak yani.
Aynen.
Senin kesmen tabii ki de keseceksin yani sonuçta babasısın çocuğu. <laughs> Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben mesela Vina doğduğundan beri her zaman ona nasıl davranacağımı ve nasıl davranmam gerektiğine karar verirken hep empati kuruyorum. Yani kendimi onun yerine koyuyorum. Şimdi biz böyle sürekli telefonla konuşuyoruz, programlar yaparız, şuraya gideriz, bunu yaparız falan diye. Ama çocuğun ve bebeklerin de aynı şekilde bundan haberleri olmuyor haliyle. O yüzden de kendimi düşünüyorum. Şimdi ben nereye gideceğimi bilmesem, birisi beni böyle bir arabaya koysa, ondan sonra indirse, bir yere götürse, tanımadığım insanlar ne olacağını bilmiyorum. Bir anda mesela bir koltuğa otursam, önüme önlükler takılsa, makaslar gelse falan haliyle şaşırırım yani, ne oluyor derim ve panik olurum ve tepki gösteririm yani, ne bileyim ağlarım, işte mızmızlanırım, istemem, bir şey yaparım.
Tepki göster. Evet.
O yüzden biz Caner'le Vina doğduğu günden itibaren, yani hatta hamileykenden bile konuşuyorduk Vina'yla. Bebekken bile ona her zaman söylüyorduk. Kızım şimdi buraya gidiyoruz, şimdi şuraya gidiyoruz, ondan sonra bunu yapacağız.
Karnındayken bile söylüyordum vallahi.
Aynen.
Ana gibi ana.
Canımsın. Ve bence Vina'nın birçok duruma ve ortama bu kadar kolay uyum sağlayabiliyor olmasının sebebi de bu. O yüzden bunu da burada söylemek istedim. Çünkü insan bazen unutabiliyor böyle şeyleri.
Güzel bir Unutabiliyordan ziyade bence bebeklere anlamadığını düşünülüyor belli bir süre.
Ha evet, anlamadığı düşünülüyor.
Anlamadığı düşünülüyor. O yüzden de benim gözlemlediğim gerek duymuyor insanlar. Hani nasıl olsa anlamaz. Aslında her şeyi anlıyor ilk doğduğu itibaren. Yani bence duygusal olarak anlıyor her şeyi.
Dayı mama.
Her şeyi hissediyor.
Evet, biz her zaman dediğim gibi ben hamileykenden bile o her şeyi anlıyordur, bizim konuştuğumuz şeyleri düşünüyordur diye. Yani bazen böyle hani haliyle anne baba olarak endişelendiğimiz konular oluyordu. Onları bile böyle <laughs> kendi aramızda konuşurken ay şimdi Vina duyuyor, bizim böyle dediğimizi duysa üzülür mü, ne düşünür diye düşünüp hemen ona bu durumu açıklıyorduk yani biz bunu böyle konuştuk ama hani şu yüzden konuştuk, anne böyle düşündü diye.
Açıklıyorduk evet. Bu arada tabii ki aynen.
O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Belki
Güzel bir konuşma oldu.
şu an bu videoyu izleyenler arasında hamile olanlar vardır. Ay çok duygusal. Yine ağlıyor muyum yoksa ya? Yine Müge Boz'dan bir duygusallık mı gelecek acaba?
Moment.
Vallahi bir duygulandım ya bak. Hamile olduğum zamanları hatırladım.
Bebeğim benim.
<laughs> Evet, gerçekten şu an bebek bekleyen Ve bu vlogu izleyenler varsa size kocaman sevgilerimi ve öpücüklerimi gönderiyorum.
Sağlıkla bebeğinizi kucağınıza alın.
Bebişleri de öpüyoruz. Onlara hep güzel şeyler söyleyin, güzel konuşun. Çünkü emin olun onlar her şeyi duyuyorlar ve anlıyorlar. İşte ne bileyim yine niye duygulandıysam. Çok güzel bir şey yani hamilelik ve anne olmak.
Güzelim.
İnsanlar onlarla ilgili kötü şeyler konuşunca ben üzülüyorum. Bazı anneler çocuklarıyla ilgili çok kötü şeyler söylüyorlar. Yani mesela çocuğu kucağında öf illallah ettim artık senden, bıktırttın beni falan diyor yani çocuğuna. Ne kadar üzücü bir şey. İnsan hiç çocuğuna öyle bir şey söylememesi lazım.
Güzelim.
Düşünsene biri size öyle bir şey söylese ne kadar üzülürsün.
Evet güzelim.
Minişkom benim tanem.
Ay niye ağlıyorsun sen diyor ya.
Çok duygulandım. Çok duygulandım.
Neden ağlıyor anne?
Neden öyle?
Bir şeye duygulanmış kuzum anne.
Duygulanınca ağlayabiliriz. Bu çok normal. Farklı sebeplerden dolayı ağlayabiliyoruz bir tane. Anne şimdi duygulandığı için ağlıyor. Ama ben şimdi üzgün değilim. Değilim üzgün. Sadece duygulandım. İnsan bazen mutluluktan ve sevinçten de ağlayabilir, biliyor musun? Ağlamak garip bir şey. Biraz büyüyünce daha iyi anlayacaksın bence.
Elbisen ne güzelmiş.
Elbise baba.
Ay canım benim. Çok güzel bir elbise. Neyse. Bu kadar konuşma yeter.
Geldik zaten.
Arabamızı park edeceğiz ve geldik.
<laughs>
Değil mi? Bak böyle yapınca yağmur yağıyor.
Oo, yağmur yağıyor.
Buraya al, anne alıyor. Bir, hop, yağmur yağıyor şimdi.
<laughs> Minişko, şimdi İbrahim abi saçlarımızı kesecek. Hazır mısın? Hazır mısın? Kestirelim mi artık saçları? Ne diyorsun?
Önce yağmur, sonra saç kesimi, değil mi?
Keşke.
Saç kesimi.
Ay bir tanem ne güzel çalıyorsun.
Bak ayrılamıyor değil mi?
Ne kadar değişik sesler çıkıyor değil mi? Bravo.
Bravo.
Resitalimiz bitti.
Resital bitti. Dön selam ver seyirciyi.
Selam.
Şu senin piyanoyu alalım ya. İzmir'den.
Piyanoyu açalım. Evde de var piyano.
Abi o org bebeğim. Bravo dedi.
Miniş piyano çalarken ben de size buradaki kauçuk ağacından bahsetmek istiyorum. İbrahim'in çok güzel bir kauçuk ağacı vardı ama bütün yapraklarını dökmüş, çok üzüldüm. Eski storylerde vardı. Ben çünkü onu çok seviyordum. Daha önceden de bir kere paylaşmıştım. Fotoğrafı da var. Hatta seni de çekmiştim. Hatırlıyor musun?
Bulacağım biliyor musun? Tarihten bulacağım onu.
Onu bulalım. Ya o kauçuk bitkisi bir karakterdi yani burası için.
Hatta demiştik ki buna nasıl bu kadar iyi baktınız? İnanılmaz büyümüş falan demiştik.
Kız nazar mı değil?
Nazar değdi kız.
Ama biz bayağıdır buraya gelmiyoruz. Değdirdiyse başka biri değdirmiştir. Ya evet, kauçuk böyle bir yapraklarını dökmüş tatlış.
Hadi gel çiçeğim.
Bakar mısınız?
Gidiyoruz.
Çok güzel.
Beni dinler misin bir?
Sen bahçedeki kırmızı balıkları gördün mü?
Şimdi gidiyoruz.
Hadi bir kırmızı balıklara da bakalım, sonra saçımıza gidelim.
Kırmızı balıklar mı?
Evet, gölde kırmızı balıklar var babası.
Ha, şuradalar.
Sorarız oraya inebiliyor muyuz diye.
Saçımızı toparlat.
Söz vermiyorum çünkü oraya inilebiliyor mu bilmiyorum. Yukarıdan bakabiliriz.
Oraya geçiş olmayabilir Meleğim.
Tamam mı? Olmayabilir oraya geçiş.
Sarıl babaya kocaman.
Vallahi burayı çok seviyorum. İbrahim'le de çok eskiden beri tanışıyoruz. O da daha bu piyasada yeniydi. Ben de yeniydim. O yüzden böyle onunla her görüştüğümüzde böyle aşırı mutlu oluyorum. Çünkü çalışmasını, tarzını ve hayata bakışını çok sevdiğim de bir karakter aynı zamanda. Onun böyle güzel ve başarılı olması ve böyle güzel şeyler yapıyor olması çok hoşuma gidiyor. Çünkü ne bileyim işte böyle sevdiğim insanlar iyi olunca, güzel şeyler yapınca çok da mutlu oluyorum. O yüzden İbrahim'in yeri bende gerçekten çok ayrıdır diye bunu da böyle araya <laughs> vlogun arasında yine duygusal bir konuşma olarak iliştiriyorum.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi bir sen tarayacaksın, bir İbrahim abi tarayacak, tamam mı?
Saçlara bak, altın gibi. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Hani kıt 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 yapacaktı ya, onu yapıyor, kıt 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 yapıyor. Bizden hiç kıpırdamayacaktık, hatırladın mı? Bu bir oyun. Kıt kıt başladığında herkes durur. Kıt kıt başladı, herkes duruyor. Herkes duruyor. Hiç kıpırdamıyoruz, tamam mı? Kafamızı çevirmiyoruz. Çevirmiyoruz.
Of böyle çok güzel. Bu tarafa bakar mısın aşkım?
Kıpırdamadan.
Bak bu tarağı sana vereceğim. Bu sende kalacak ama bak buraya bakacağız. Biliyor musun, bilmiyor musun? Bilmiyor musun, biliyor musun? Evet, alo. Alo, alo. Ha, evet, beraberiz şu anda. Saç kesiyoruz. Sen bir şey diyor musun?
Sen şey diyor musun?
Tamam.
Ben de o.
Tamam.
Siyah ver İbrahim'e.
Ha, alo. <laughs>
Sen ne yapıyorsun benim şeyi?
Saçını mı? Konuştuğumuz gibi kesiyorum. Hani konuştuk ya seninle beraber. Sen bana saçlarımı kestirmek istiyorum dedin. Ondan sonra işte böyle bir model yapabilir miyiz? Bana yakışır mı dedin. Sonra onu yaptık biz sana.
Tırnağımızı da kesiyoruz. Evet, tırnağımız da uzuyor. Onu da çıt çıt kesiyoruz. Saçımızı kıt kıt kesiyoruz. Ne ara büyüdü de böyle saçını kestiriyor. Yiyeyim mi?
Ne zaman diyeceğini bekliyordum.
Dedim.
<laughs>
Balıklar işte, <laughs> telefon, yin yang falan derken. Nasıl poz vereceğiz? Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel oldu. Teşekkür ettin mi?
İbrahim'e teşekkür etmek ister misin?
Ben teşekkür ederim sana.
Suyu verir misin ya?
Evet, baba kız yemek yiyorlar ama ben 24 saat fastingde olduğum için hiçbir şey yemiyorum gördüğünüz gibi. Lütfen birazcık da benim irademi övebilir miyiz yorumlarda <laughs> rica etsem. <laughs> Buna ihtiyacım var.
Bu fasting de hızlı yağ yakımı için çok iyi bir şey. Bunun 16 saati, 20 saati, 22 saati, 24 saati yapılabiliyor farklı amaçlar için. Ben şimdi bir reklam çekimine hazırlandığım için çok hızlı bir şekilde kilo vermeyi hedeflediğimiz için 24 saat fasting'i tercih ettik. Evet, bunu tabii ki de doktor kontrolünde yapıyorum. Sevgili Gökçe Kapçak ve Gülşen Altın beni bu fasting'e girmeye motive eden ve beni ikna eden kişiler oldu. Aynı zamanda da işte benim yemediğim şeyleri de benim diyetime sokmadılar. Bu da benim için önemli bir şeydi. Çünkü kendi zaten her zaman yapmış olduğum ve yemediğim şeyleri diyete koymuş olsalardı birazcık benim için sıkıntı olabilirdi. Ama o yüzden bu konuda da anlaştığımız için çok mutluyum. Şu anda fasting'in ikinci günündeyim. Bir dakika ya, üçüncü gününde miyim? Yo, üçüncü günündeyim.
Kaç gün bebeğim, bayılıp kalma bir de. <laughs>
Vallahi işte bir gün şey çektik. Çekim günü yaptık. Perşembe günü. Perşembe günü yaptım. Cuma günü yaptım. Bugün cumartesi. <gasps> Üçüncü günümdeyim. Yay. Ye güzelim ye. Ye anneciğim. Ne yiyorsun sen ya? Falafel mi yiyorsun? Falafel mi yiyorsun sen?
Evet, Vinoş'un ilk kuaför macerası.
Vlogumuzun sonuna geldik.
Ne günlerini göreceğiz daha diye böyle öyle geyik yapalım mı?
Benim meleğim, meleğim. Daha ne günlerini göreceğiz. Onu gelinlikle de göreceğiz.
Güzelim.
Hemen oraya bağlı. <laughs>
Üniversite mezuniyetini göreceğiz.
Kep atacak. Ya düşünsene, kep attığında vlogunu çekip koyacağız kanalımıza.
<laughs> Minişkom diyor. Bye bye yap.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Love you.
Love you.
Love you.
Lalu.
Kocaman love you.
Love you.
<laughs> Love you.